Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber telefon yapacağız kartondan. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü boyalar var. Onlarla yapacağız. O yüzden ilk önce bence griyi seçelim diyorum. Gri daha güzel oluyor diyorlar. Hemen sizi bir yana çekeyim. Yüzüm gözükmesin ama neyse. Şöyle. Biraz yan çizdim ama neyse. Şöyle bir çizgi yapıyoruz. Şurada 121 120 numaralık siyah kalemimiz var. İki uç var. Ben şu ince uçu kullanacağım ya da diğer ucu kullanayım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir pigment var. Pigment dediğim yani boya. Kenarlarını iyi yapmak önemlidir. Çünkü telefonlara benzemesini çok istiyorum. Şöyle boyuyoruz. Bu arada arkadaşlar, evde sticker'ınız varsa söyleyin. Yani sticker'ınız varsa sticker'lı da yapabilirsiniz. Bende sticker var. O yüzden yapacağım. Size göstereceğim. İstiyorsanız da iki şeyimiz var. Böyle burası biraz şey oldu ama neyse. İsteyenler şu önüne biraz üstünden geçebilir. Evet. Şöyle çok güzel oldu. Pembe boya düşünüyorum. Şöyle. 3 numara. Rose Red. Yani bir şey karışımı. Şu küçük uçla kullanacağım. Şimdi şöyle yapacağız. İstediğiniz kanalları yazabilirsiniz. Yani sizin tercihiniz ama ben böyle küçük bir web site yapacağım. İşte ben bir şey yazamayacağım herhalde. Küçük küçük yazmak zor zor oluyor. O yüzden ben de böyle sadece böyle bir şey yapıyormuş gibi çiziyorum. Ya da böyle bir oyun düşünün. Şu üstten bakınca oyunmuş gibi gözüküyor. Evet, çok güzel oldu. Bina gibi yaptık.
Çok güzel oldu. Neyse, devam edelim. Neyse. Binaları biraz boyayalım. Biraz uzun sürecek. Lütfen videoyu geçmeyin. Sıkılıyorsunuz biliyorum ama yine de bu benim ilk YouTube videom. Yani short değil bu videom. Şöyle 172 Spectrum Green, yani direkten yeşil kullanacağız. Şöyle her tarafa. Çok güzel bir renk. Ben bunu çok beğendim. Bu arada bunlar şey pahalı kalemlerden. Ben aldım kendime. Çok güzel resim yapamıyorum ama işte oldu yani. Bakın şöyle oldu. Şu boşluklu kısımlara bence şey yapalım. Mavi yapalım. Şurada mavi bulmaya çalışıyorum. Hepsi açık olduğu için. 67 Pastel Blue. Pastel Blue. Şöyle küçük ucunu seçip. Evet, güzel oluyor. Çok güzel oldu. Evet. Tamamen sizin kararınız. Ben şöyle bir beyaz şey yapmak istiyorum. Rüz renginde yapmak istiyorum. 140 Light Orange. Orange. Şöyle büyük büyük kısmını açtık. Hemen yapıyoruz. Bu arada bunların uçlarıyla da şey yapabiliyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. Sanki ıslatıyormuş gibi gözüküyor ama yani idare eder. Çok da sevmedim bu rengi. Kuruyunca göstermiyor. Evet. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi de arkadaşlar kalem çıkartacağım. Onu yapalım. Ama işte insan bulamıyor. Bu arada bunlar böyle şey olmasın diye bantlamak şart. Şöyle büyük bir bantınız olsun her zaman yanınızda. Şöyle şu kadar. Şu boyutta kesiyoruz.
Düzgün bantlamak şart. Bu arada arkadaşlar, bu videoya 100 like gelirse sizin için squishy yapımı gösterimi yapacağım. Ve buzdolabı da yapacağım. Sadece sizin için. Şöyle bantlıyoruz. Ve üstüne iyiceme bastırıyoruz. İyiceme ama çıkmamasını istiyorsanız burada malzemelerinizi hep yanınızda bulundurun. Ben yanımda almamışım. 2 dakika gidip geliyorum arkadaşlar. Siz de o sırada videoyu beğenebilirsiniz. Çok uzun video yapmak istemiyorum. O yüzden hemen hızlıca şöyle geçeceğim. Şöyle direkten benim gibi kısa yapmayı isteyenler, kısa zamanda yapmak isteyenler böyle yapabilir. A, B, C, Ç, D, E, F, G, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z diye. Ben böyle sığdıramadım. Ben çok düzensiz yaptım. Bence siz düzenli yapın. Çok da güzel yapamadım arkadaşlar. Ama siz daha güzel yaparsınız diye. Yoksa bunu böyle düzgün yapın. Benim yerim kalmadı o yüzden. Şöyle yaptık. O tarafı da bantlıyoruz. İşte bandı böyle arayacaksınız. Ucunuza bir şey geldi mi? Onu da açacaksınız. Bir yerine gelmesin. Ha, şuraya bir şey dökülmüş. Burada arkadaki seslere lütfen kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Arkadaki sesler benim ailemin de. Biraz takmayın onları kafasına. Ay bulamıyorum uçu. Lütfen abone olmayanlar abone tuşuna basın. Ama yani video kanalı çeken, hani hesabı olmayanlar, abone olamayanlar abone olmak zorunda değil. Hiç sorun olmaz. Aslında bu bir oyun değil, böyle çok güzel bir şey oldu. Böyle bitmedi aslında.
Bitmedi. Arkasına sticker yapıştıracaktık. Hemen şurada şöyle bir kitap şeyim var. Bakın. Şöyle bir Hello Kitty şeyim var. Hangisini seçsem? Şunu bir kenara alayım. Siz de seçin beraber. Ben şunu çok beğendim. Şunu çok beğendim. Şunu da çok beğendim arkadaşlar. Şu isteyenler fazla yapıştırabilir. Ben böyle az yapıştıracağım. Şöyle altlara. Çünkü ben buraya şey yapacağım ya. Çok güzel oldu. Çok güzel uydu. Şunu da şurayı. Ay, yanlış yere yapıştırdım. Tam. Şuraya tam oldu. Evet. Şimdi şunla çizeceğiz. Şöyle biraz küçük çiziyoruz. Yani bu çok pahalı bir şey de değil. Evet. Ben bir iki dakika bakayım çünkü ben bakamadan çizemiyorum. Burada kötü çizdiğime kusura bakmayın. Herkes kendi sanat eserini çıkarsın. Ben böyle bir şey yaptım. Çok da memnunum arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.